Selam dostlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile'in elli sekizinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, geçen bölümümüzde ee, kaybetmiştik. Zor nokta oyun modunda kaybetmiştik. Oradan arkadaşlar kaldığımız yerden ee, bölümümüze devam ediyoruz. Bu arada on beş bin ee, kredimiz var. Bakalım bu bölümde arkadaşlar başımıza neler gelecek, neler gelmeyecek hep birlikte göreceğiz. Ee, ve bu videomuzla birlikte arkadaşlar ve bu video, videomuzla birlikte toplam sekiz yüz küsür ee, sekiz yüz küsür ee, hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden bölümümüze devam ediyoruz arkadaşlar ve bu bölümde arkadaşlar öldürme doğrulandı oyun modunda Nuketown haritasında oynuyoruz. Bakalım bu bölümümüzde başımıza neler gelecek ve bu şekilde arkadaşlar sekizinci videoyu da bu videomuzla birlikte açmış olduk. Ee, sizlere gerçekten arkadaşlar çok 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 teşekkür ediyorum. Ee, arkamda durduğunuz için, e, benim videolarımı sevdiğiniz için her türlü size arkadaşlar çok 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 teşekkür ederim. Minnettarım size. Ee, desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar.
Tango down.
Ne derler bilir misiniz dostlar?
Enemy contact. Target down.
İntikam soğuk yenen bir yemektir.
Enemy down. Contact with enemy.
Anlaşıldı mı?
Kill confirmed. Airstrike is ready. Ready. Orders.
İntikam soğuk yenen bir yemektir. Kimse kusura bakmasın.
Stealth chopper inbound. Kill confirmed.
Targets in sight.
Friendly airstrike incoming.
Aa, orada birisini gördüm daha demin. Orada daha demin. Aha.
Tango down.
Oo, çok iyi.
Swarm activated.
Sen de etkinleşti. Yürü git. Ulan az kalsın kendi babamı ölüyordum. Neyse, kurtardım paçayı.
Kill confirmed.
Tamam. Helikopter iyi iş yapıyor bu arada. Güzel. Ulan benim bom.
Enemy in sight. Target down.
Yürü lan köpek.
Airstrike is ready. Confirmed.
Yürü lan köpek.
Contact with enemy.
Stealth chopper ready.
Hop sen de git.
Tango down.
Hop sen de git.
Kill confirmed.
Targets in sight. Reloading.
Ana adam.
Enemy in sight. Enemy down. Tango down.
U A V online.
Tamam. Demek köpeğimi öldürürsün ha. Bunu siz istediniz kardeşler.
Friendly airstrike incoming.
Bunu siz istediniz. Hadi bakayım.
Hop. Haydi bakayım.
Need backup.
Az kalsın. Hadi be. Hadi be.
Let's go. Let's go.
Güzel güzel. Şimdi şöyle bir helikopteri dayayalım. Gizli savaşçı. Hadi bakayım. Tamam.
Let's go. Let's go.
Tango down.
Need backup. Enemy down.
Arkadaş birisi fena şekilde sallıyor ama.
Tango down. Contact with enemy.
Kaybol. Lan ne oldu?
Kill confirmed.
Lan oyun bir kastı, ne oldu oyun? Oyun bir kasıyor, ne oldu bu oyuna?
Target down. Grenade, move!
Yani var ya. Evet, devam ediyoruz, durmak yok. Ne derler bilir misiniz aga? İntikam soğuk yenen bir yemektir.
Objective almost complete. Keep it up.
Lan neredeler bunlar? Arka taraf.
Enemy in sight.
Lan neredeler bunlar?
Tango down.
Eee ben aldım onu. Allah Allah, ben onu almadım mı? Ben bitiriyorum kardeş. Affetmem. Bu sefer affetmem. Dün ağlıyorduk ama bugün ağlamam.
Enemy in sight.
Hadi bakayım, intikamımı alırım. Evet arkadaşlar, üç bin beş yüz elli yedi skorla öldürme doğrulandı oyun modunda Nuketown haritasında yargıyı tamamen dağıttık arkadaşlar. Dün biliyorsunuz ağlıyorduk. Ee, ama artık işler çığırından çıkmış bir vaziyette. Otuz öldürme yapmışım. Gayet güzel bir rakam. Evet arkadaşlar, ee, bir videomuzun ve bir bölümümüzün şeyi bu şekilde noktalıyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden Call of Duty Mobile'in elli dokuzuncu bölümüyle karşınızda olacağım arkadaşlar. Videomuza ve bölüm beğenseniz yorum, like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.